Nasılsın abi? Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Tamam. Hadi bakalım hocam. Size bayram. Evet. Şampiyon hazırlıkları devam ediyor. İyi olsun. İyi görüyorum hepiniz. Haberlerinizi alıyoruz teknik kadromuzdan, teknik direktörümüzden. Allah'ın izniyle iyi bir, güzel bir şey çıkacak. Umuyorum. İçimde de çok güzel hisler var. Umut doluyuz. Zaten öyle de olmamız gerekiyor. Hele ki biz çok iyi çalışan, çok iyi organize olmuş bir ülkeyiz. Evet, tamam. Şimdi çalışmaya devam ediyoruz. Devam.
Geçti. Ya şöyle oldu, benim bir arkadaşım var, Ankara'da tekvando antrenörü ve engelli sporcu arıyordu. Zehra ile sonra hoşuma gitti. Dedim gel başka bir şey. Sonra Türkiye şampiyonası oldu. Orada ikinci oldu.
Ülkemiz geçmiş Avrupa Şampiyonluğu'nda büyük başarılara imza atmıştır. 2 yılda bir düzenlenen bu Avrupa Şampiyonluğu'nda zaman zaman ilk 1'de, ilk 2'de, ilk 3'te yer almıştır. Bu sefer de hedefimiz büyük bir başarıya ulaşarak özellikle hem para tekvandoda hem de tekvandoda şampiyonada ilk sıralarda şampiyonayı bitirmek, takım halinde şampiyonluğu hedefliyoruz. Orada sporcularımız, milli sporcumuz en iyi temsil yaparak İstiklal Marşı'nı çaldırıp bayrağımızı göndere çektirmeyi hedef ediyorlar. Her zaman olduğu gibi şunu hedefliyoruz. Tekvando Türkiye'nin bir değeri. 600 bine yaklaşan bir sporcu tabii kardeşimiz bunu yapıyor. Tüm Türkiye'de en önemli spor branşlarından birisiyiz. Geçmişte olduğu gibi 2020, 2019, 2021 ve 2022'de de başlangıcımız çok iyi başladı. Ocak ayından bugüne yapılan bütün uluslararası turnuvalarda sporcumuz çok güzel başarılar elde etti. Şimdi bu Avrupa Şampiyonası ama sadece bununla bitmiyor. Arkasından Grand Prix'ler var. Bu Grand Prix'lerde de biz madalya hedefliyoruz. Bunlarda da puan hedefliyoruz. Dünyada en fazla katılım sağlayan ülkelerden birisiyiz olimpiyatlara.
Hepsinde derece alınca hani.
Buna yeteneğim olduğunu fark ettim. Artık ciddiye aldım.
Hedeflerimiz noktasında yaptığımız çalışmalar meyvesini veriyor. Şu anki gelişmeler çok güzel. Bunun devamını sağlama noktasında bu sene hem total madalya sayısında hem de genel başarı anlamında daha da zirveyi hesaplıyoruz inşallah. Şimdi dünyanın en güçlü ülkeleriyle yarışıyoruz. Baktığınız zaman totalde 214 ülke tekvando branşında dünya genelinde yarışıyor. Biz de bu 214 ülkenin içinde ilk 5'te dünyada, Avrupa'da birinci, ikinci, üçüncü sıralarda takım olarak kalmayı hedefliyoruz. Bunun yanında da olimpiyata en fazla giden, sporcu sayısına giden ülke noktasında da bir hedefimiz var. Bu yaptığımız çalışmalarla zaten oraya doğru gidişatta başarımız çok iyi gidiyor bu sene. Yeni katılan arkadaşlarımız var, yeni gelen sporcular var ve her spor kategorisinde, her siklette bakıyoruz. Sadece bir kişiyle değil, 2-3 kişiyle zirveyi zorluyoruz. Bu da bizi çok umutlandırıyor. Rekabetin arttığı bir ortamda inşallah dünyayla da yarışmada çok iyi bir ortamı yakalayarak zirvedeki yerimizi korumaya devam edeceğiz.
Bayrak selamı, dönelim arkadaşlar. Çaryo, Gaya, Faro, canlı.